Gülün Hocam, çocuklarla çalışıyorsunuz. Uzun yıllardır çocuklarda hizmet veriyorsunuz. Aileler çocuklara sınır koymadığında nasıl problemler yaşıyorlar?
Hı hı. E, hocam aslında bizim karşılaştığımız genellikle problemler e, okuldan yönlendirmeyle geliyor. E, aile çünkü zaten sınır koyması gerektiğini bilmediği için rahatsız da olmuyor çocuğun o e, davranışlarından. E, bazen tabii şımarıklığa doğru giden bir süreç de olabiliyor bu durum. E, ve yapılan o her sınır koymadıklarında çıkan sorunları gülerek, şakayla, e, mizah yoluyla ya da hemen anne ya da baba korumacı tavırla örtbas ederek aslında e, çocuğun o sınırsız halini daha da pekiştirebiliyor. E, Ancak okul ortamına girdiğinde çocuk başka e, akranlarıyla iletişim halinde olabileceği kuralların, sınırların olduğu bir ortama girdiğinde bu sefer problem yaratmaya başlıyor. Çünkü onu koruyup kollayacak ya da hemen hatalarını örtbas edecek başka kişiler olmadığı için yanında bu sefer otorite figürleri tarafından, öğretmenler ya da diğer ailelerin ebeveynleri tarafından, diğer çocukların ebeveynleri tarafından şikayetle gelmeye başlıyorlar. Genellikle başvurular hep işte yedi yaşında okula başlamış ve sınır problemi yaşayan, işte sınıfta oturmuyor, arkadaşlarıyla oyunlarında kurallara uymuyor şikayetiyle geliyorlar. E tabii e, bu noktada aileye çocuğumuza sınır koymamız gerekiyor dediğimizde hemen sanki böyle duvara toslamış gibi, "Aa, hocam nasıl böyle bir şey olabilir? Biz gayet de iyi bir aileyiz, her istediğini veriyoruz çocuğumuza" gibi bir yaklaşımla aslında geliyor. Tabii bu noktada birazcık da sınırın neden ihtiyaç olduğunu anlatmak gerekiyor çocuklarımıza ve ailelerimize. Ee, çalışırken de biraz zorlanıyoruz çocuklar çünkü bu sınırları e, denemek için, aşmak için çok fazla yol deniyorlar ailelerine karşı da. E, aileleri de eğer kararlı bir duruş sergilemezlerse başarısızlıkla genellikle sonlanıyor. Ama e, neredeyse yüzde doksana yakın oyun terapisiyle, bilişsel davranışçı terapinin çocuk e, uyarlamasıyla çok da güzel sonuçlar elde edebiliyoruz aslında.
Çok teşekkürler. Çok güzel bilgilendirici bir video çalışması oldu hocam. Kıymetli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam.